Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bugün Dünya Şifre Günü. Yani e, bu videomda sizlere şifrelerden, yani şifre biliminden öncelikli olarak, daha sonra da günlük hayatta bizim kullandığımız e, şifrelerden bahsetmek istiyorum. Evet, isterseniz şifre bilimi ile başlayalım. Kriptoloji şifre bilimi demektir. Peki nedir yani kriptoloji, ne yapar? Çeşitli iletilerin, yazıların belli bir sisteme, algoritmaya göre şifrelenmesi, bu mesajın alıcıya iletilmesi ve daha sonra deşifre edilmesidir. Evet, e, kriptoloji iki kısımdan oluşur. Kriptografi ve kriptoanaliz. Kriptografi dediğimiz şifreli yazı yazma. E, kriptoanaliz de şifreleri çözme demektir. Evet, e, şifreler dünya tarihinde de, e, şifre makineleri dünya tarihinde de çok önemli bir rol oynamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda e, Nazi Almanyası Enigma makinesi ile e, bilgi alışverişini çok güçlü bir şekilde yapmıştır, şifrelemiştir. E, ve bununla birlikte e, İngiliz matematikçi, bilgisayar bilimcisi ve kriptolog olan Alan Turing bu şifreleri çözmüştür. Yani İngiltere'de Alan Turing savaş kahramanı sayılmıştır bu başarısından dolayı. Alan Turing aynı zamanda bilgisayar biliminin kurucusudur. Turing makinesi ile modern bilgisayarların temelini atmıştır. Evet, istihbarat, e, bilgi güçtür. E, dünya tarihinde de bunlar çok önemli bir yer tutmaktadır. Peki günlük hayatımızda özellikle şu son zamanlarda iyice sanal dünyaya girdiğimiz günlerde e, şifreler çok önemli bir yer tutuyor. Şimdi sosyal medyada olsun, bankacılıkta olsun, e, birçok yerde şifrelerimizi kullanıyoruz. Fakat nasıl güçlü bir şifre oluşturabiliriz? Öncelikli olarak yani e, basit şifreler kullanmamamız gerekiyor. Yani doğum tarihi olsun, il plaka kodu olsun, kendi ismimiz, soy ismimiz olsun, sonra ardışık sayılar olsun bir, iki, üç, dört, beş, altı gibi veya klavye tuşundaki ardışık kombinasyonlar A, S, D, F gibi bunları seçmemeliyiz. Peki güçlü bir şifre nasıl oluşturulur? Güçlü bir şifrede bir kere büyük küçük harfler olması lazım. Bununla birlikte rakamlar olması lazım ve bununla birlikte özel karakterler olması lazım. Mesela nokta, soru işareti, ünlem gibi böyle yani bizim güçlü şifreler kullanmamız gerekiyor. Bununla birlikte e, farklı yerler içinde farklı şifreler kullanmalıyız ve bunları bir yere yazmamalıyız aslında. Herhangi bir yerde yazılı bir şekilde tutmamamız gerekiyor.
Evet, belirli aralıklarla şifremizi değiştirmeliyiz ki e, şifrelerimiz, bilgilerimiz güçlü olsun. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.